Bizim mahallemizin maskotu niteliğinde tüm ailelerin, çocukların, mahallemizdeki ev hanımlarının sevgilisi. Tüm mahalle elcek el birliğiyle Bulut'u sever sayar ve bakımını üstlenir. Sağ olsun Kadriye ablamızın dükkanı ve bahçesi müsait olduğu için Bulut oralarda ikamet etmekteydi. İşte bilmiyorum bir şekilde belediyenin toplama ekibine yakalanmış.
Kulübe yaptırdım ona ben.
Hani resmi bir sahibi olmadığı için biz de bunu haber alıp burada olduğunu öğrenince sağ olsun belediye yetkilileriyle iletişime geçtik. Geldik burada köpeğimizin yerini de öğrenince gerekli prosedürleri tamamladık ve köpeğimizi resmi olarak sahiplendik.
Sahiplendik.
Şimdi de evine kavuştuk. Barınaklar tertemiz. Hayvanların bakım alanları çok geniş. Hayvanların hepsi sağlıklı.
Anne, ne yaptı sen?
Veli Gündüz Şahin'e çok çok teşekkür ederim. Buranın sorumlu müdürü Aydın Bey, onunla bugün tanıştık.
Ben ona zaten teşekkür telefonu açacağım zaten.
Ona çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür.